Evet, biz Umman'a geldik. Maskat'tayız. Arabamızı kiraladık. Otoparktan almaya geldik. <laughs> Şoförüm de burada. Bize MG verdiler. Daha düşük segment bir araba istemiştik. Yani öyle demiştik. Onlar bunu verdi. Ve istediğimiz saatten de erken verdiler. Güzel bir arabaymış. Dur bakalım. Bismillah. İyi, içi de gıpçıl gıpçıl Seval.
Çıkış nerede acaba? Çıkışı bulmak lazım.
Arabayı erken almamız iyi oldu. Böyle araba arkada, tam arkamız, karşımız sahil. Buraya çektik gece. Burada biraz uyuduk arabanın içinde. Sabah şu an saat 8.30 civarı falan. Ay, <laughs> yeni uyandım ve gözlerim çapaklı çapaklı. <laughs> Bir sürü araba doluydu sahil. Biz gece saat kaçtı buraya geldiğimizde? 4 falandı herhalde. <laughs> İnsanlar doluydu burada. Ama çok güzel. Nasıl mis gibi şey kokuyor. Deniz yosun kokuyor. Yosun mu artık? İyot kokuyor. Şimdi düşeceğiz yollara bakalım.
Maskat'taki ünlü opera binası. Güzel bir bahçesi var. Alışveriş merkezleri var. Güzel bir yer.
Keşke kokuyu da verebilsem. O kadar güzel bir koku var ki. Böyle arabaları sağa bırakıp şurada da merdiven var. Merdivenden sahile iniliyor ama ineriz şimdi biraz. Koku çok güzel ama. Burası haritada su gösteriyor. Mangrov ormanı diye. Ama su tabii kalmamış. Yani sadece şurada akan küçük bir su akıntısı var. O kadar. Yoksa normalde burası karşısı şu caminin oraya kadar mangrov ormanı gibi gözüküyor. Suyun içinde. Su gözüküyor ama su yok. Özlemişim deniz kokusunu. <laughs> Arabanın bagajına oturduk. Papaya yiyoruz. Aldık bir tane papaya. İkiye böldüler. İki tabak oldu bize. Allah'ım arabaya da bak ya Rabbim. Tır. İki paket oldu. Aç karnımız aç biz. <laughs> Aç karnına papaya yemeden kahvaltı yapamıyoruz.
O kadar.
<laughs> Ha, bembeyaz kar yağmış evlere.
Ay çok güzel. Burası mı yoksa gideceğimiz yer?
Yok yok, daha var. Devam etsen. Burası da Eskişehir bölgesi. Girdik bakalım, için dolaşacağız. Hep böyle fistancılar var. Eskişehir bölgesinin içlerine doğru yürüyoruz şu an. Burası da kapalı çarşı gibi caminin altı. Şimdi burada ama gel madam, mam, mam diye başlar.
Mem, mem.
Mem. <laughs> Olsun, kibarlar işte. Evet, tavan harika.
Ben şu.
Böyle kapalı çarşının içinde küçük küçük alanlar var. Meydan gibi ve tavanlar acayip güzel. Buranın kornişi. Kaplumbağa dalma içeri. Taşın rengi gibi oldu. Taş gibi gözüküyor.
Evet, hiç belli değil.
Dışarı çıksaydı. Şu an aynı.
Evet, geziyor bak, gidiyor.
Aa, görüyorum ama.
Video çekebilirsin ben.
Şurası kaldığımız hostel. Önünde otoparkı, arabamız. Şimdi biraz akşamına bakalım diyoruz. Hostelin için çekemedim. Kadınlar falan doluydu. Yam yam dolu içerisi. Girince kimse olmazsa çekerim. Sultan Kabus Camii'nin şeyini görelim dedik. Gece görüntüsünü görelim dedik ama tam da böyle otobana sınır. İçine giriş kapalı şu an, girilmiyor. Arka yollardan arabayla gitmemiz lazımdı. Gündüz bakacağız bir de tekrar. Ya da dönüşte gündüz. Yarın belki bakmayız. Gecesini görelim dedik. Buradan ulaşım biraz zor. Bu yandan bağlantı yolu varmış. Caminin önüne kadar gelebildik. Arka taraftan da var girişi de biz de sandık arka taraftan daha rahat olur ama içi kapalı, dışı açık. Bize dışı lazım zaten. Böyle dibine kadar geldik. Tabii içinde görmek isterdik ama. Aa, çıkanlar var şuradan içinden.
Evet, ben onu fark ettim.
Aa, bakalım belki girilir.
Hadi gel bakalım.
Caminin bahçesine girebiliyor. Seval girdi. Benim başım açık, kollarım kısa diye bana girişe izin vermedi. Peki dedik örtü var mı? Hani örtünebileceğim. Yok dedi. O yüzden ben böyle ayrı kutu gibi dışarıda <laughs> kaldım. Almadı bizi içeri. Yani beni almadı. Neyse dedim Seval sen git bak anlatırsın bana. Bahçesini geziyor da zaten şimdi.
Böyle arabaya doğru giderken bir milyoncu gibi bir yer gördük. Açık mıdır değil midir deyip girip bir bakacağız şimdi. 100 kuruşla 2 riyal arası falanmış fiyatlar. Bir milyoncu cinsi işte bizdeki hesap. İnşallah açıktır, bakarız. Saat de 9.30 oldu mu? 9.30 civarıdır herhalde.
Saat 9:11 geçiyor.
Ha, tamam. Bir milyoncun içine girdik, böyle dolaşıyoruz. Böyle kupalar gördük. Şu 50 liraya denk geliyor. Ebatı bayağı büyük. Numaralandırmışlar. 10, 9, 8 veya daha büyüğü falan var. Sefer tastır ama şu bardak hoşuma gitti. Yani 50 liraya bunu Türkiye'de alamam. Bir de burada da hani çay falan yapmaya hostelde var bardak ama bu hostelin bardağındansa buradakini kullanmak daha iyi. Bunlar da annemlik şeyler, alüminyum tencereler. De bunlar birazcık daha bizimkilerden böyle havalı gibi. Bir sürü envai çeşit şeyler var ve fiyatlar çok çok uygun burada.
180 lira.
180'e mi denk geliyor sefer tası? Ya bak Seva, hiç yanımızda bıçak yok ama bunlar da bıçağı şeyle satıyorlar böyle. Yani kaçlı 2, 4, 6, 8, 10, 12'li. Böyle şeyler. Neyse bir şeyler alacağız. Ben şu bardaktan almak istiyorum. Yumurta haşlanır, çorba yapılır, su ısıtılır. Yani yükümüz hiç yokmuş gibi yük ediyoruz kendimize ama dur bakalım. Ne ararsam var burada da. Şu şeyden bir tane buldum. Bardağı aldım. İçine bir tane küçücük krem kutusu gibi minnak.
O ne kadarmış?
Fiyatını göremedim. Ve bir tane var. Menbaını bulamadım. Bana ne, kasada bakar.
Sorabiliriz.
Ay yapay çiçeklere bak.
Var mı diye.
Aa, üst katı da varmış.
Oo.
Hadi gel çıkalım oraya da.
Hadi bakalım, kıyafet mi var orada?
Ne bileyim. Allah'ım bu kıyafetlerse kalsın.
Aa, aslında şundan astar niyetine böyle bir şey alınabilir.
İşte camiye girmek için. Burada fiyatlar gerçekten çok ucuz. Diş macunları falan. Bir Umman riyali 92 TL olduğuna göre şu da yarısı. Yani <clears throat> 45 lira falan. Diş macunu. <coughs> Kozmetik şampuanlar. Yani 1 riyal. Yani birim olarak düşük. Ay değişik değişik şimdi erkekler için bir şeyler. Bir şey burada olur ya, orada da ağır bir koku. O kokudan var. Nasıl bir şeyse, parfüm müdür nedir anlamadım. Hostelimizde böyle girişi şu kahverengi olan kapı. Şurası mutfak. Kettle şurada yerde. Burası giriyorsunuz. Burası bizim oda.
Bu şunların yataklarını aldılar. Yan tarafa aldı. Yan tarafta boş bir oda var. Aborjinler dediğim kabile. Bunları böyle bıraktılar. Biz Seval, şurada bir tane bizim ayarımızda bir kızcağız vardı. Geziyordu. Seval burada yattı. Ben de şurada yattım. Şimdi toparlandık, çıkacağız. Şurası da odamızda tuvalet, banyo vardı. Böyle bir dağ yolundan tırmanıyoruz. Aşağıyı göremiyorum şu an. Bayağı bir kıvrımlı kıvrımlı geldik. Aa, şehir aşağıda kaldı. Gözüküyor şehir. Dağı oymuşlar resmen. Yol yapmışlar ama güzel. Geliş gidişi ayrı. Evet. Kahvaltı etmek için bir tane park var burada. Adını gene unuttum. O parka gidiyoruz ve yol çok güzel. Hoşumuza gitti. Sağlı sollu palmiyeler. Evet, camı kapadın, iyi oldu. Klimayı açalım. Klimamız da var şuradan.
Bir de sesin iyi gelsin diye videoda.
Ses de evet. Aha. Çekmiyordu. Bak çekti. Ama ne okuyor? Arapça ama.
Kur'an okuyor.
Tabii ki şu an çekiyorum. <laughs> Bizdeki keyif beyde yok. Buradaki parka geldik. Şöyle çok güzel ortasında göl olan bir park ama sanırım yapay bir göl. Biz de bir saatlik yoldan geldik buraya. Hem parkı görelim hem de kahvaltı ediyoruz burada. Şu termosu dün 1 milyoncudan aldım. Fiyatı da altta yazıyor. Okuyabilirsem.
2 miydi?
Okuyamıyorum. Okusana Seval.
Getir ben okuyayım. Yo, altta fiyatı yazmıyor. 2 1.690.
1.7 yok 2 değildi. 1.750 idi. 1 riyal 75 kuruş gibi bir şey yani onların parasıyla. Türk parasına tekamül ettiği zaman ne kadar yapıyordu?
170 lira falan, 180 lira.
Öyle bir şeydi yani. Çok uyguna aldık. Termos şimdi test edeceğim. Hostelde çayı demledim, içine koydum. Şimdi bakacağım nasıl sıcaklığı. Böyle dürüm yaptık. <laughs> Ekmek yırtıldı. Böyle bir torba hurma aldık dün. 1 riyal şu. Bir kilo hurma 1 riyal.
Şu balı bile 40 liraya mı getirdik?
40 kuruş falandı yani o da. Böyle sos aldık, mangol soslar falan. İşte ne bileyim aldık bir şeyler yiyoruz ve gerçekten hani fiyatlar uygun yani burada.
Birim fiyatlar evet.
Evet, birim fiyatları iyi. Biz şimdi kahvaltı zamanı, hepsini yemeden Seval ben devam. Kahvaltımızı yaptık. Parkı biraz gezelim dedik. Ya zaten parkın tam ortasında böyle bir göl var. Yapay bir göl sanırım. Quriyat Lake Park diye geçiyor. Gölün parkı, fıskiyeler mıskiyeler var ama tabii şu an çalışmıyor. Şu köprünün üstünden falan birkaç fotoğraf alır hatıra. Yola devam ederiz.
Ay çiçeğimi de taktım, yere düşmüştü, yerden aldım. Çok güzel kokuyor. Adını söyledi Seval de ben hatırlamıyorum şu an adını. Ay güneş de yakıyor. Şöyle bir köprü. Park güzel ama kimsecik yok. O kadar orada oturduk bir saat falan, kahvaltı ettik. Bir Allah'ın kulu geçmedi. Kimsecik yok. Ya bugün pazartesi. Belki şeydir. Ay çiçeğim düştü, çiçek ama. Neyse yedeği var. Belki de çalışıyor insanlar, o yüzden hani gelmiyor buraya kimse. Ama güzel. Nasıl? Ay çekmesem olmaz. <laughs> Milli sporumuz. Bas gaza Seval, bas gaza.
Kurmuş sahile baksana.
Ay, evler şey gibi, site gibi burası. Hepsi tek tip evler. Deve.
Deve deve.
Tamam tamam, devam et.
Ay şeyi de çok güzel. Kenarları siyah.
Tipi bir tuhaf.
Zürafa gibi bu. Zürafa ile çiftleşmiş deveye benziyor.
Aslında şuraya çekip oraya gidebilirdik.
Duralım mı?
Geç geç geç. Dur dur. Ay burada devenin tillağı burada, baksana.
Baksana bunlar da kiralık arabalar gibi.
Bu tarafa bak sen.
Ha?
Develere bak sen burada.
Allah.
Sahilde şöyle bir tane taş bulduk. <laughs> Seval'le onun makarasını yapıyoruz. <laughs> Taş doğurmuş dedik, sonra seni doğuracağım ama taş doğursaydım diye dalga geçiyoruz. <laughs> Şuradan cidden şunlara bak. <laughs> Üç çocuğu doğurduktan sonraki hali gibi. <laughs> Ay dalgalar müthiş ya.
Yeni burası. Geri çıkıyor.
Mariana Çukuru'na geldik. <laughs> Ay çok güzel yani, böyle etrafını çepeçevre halka yapmışlar. Merdivenlerle iniliyor. Şurada yüzenler var. Ama hani şurası bayağı derin gibi. Biz de girmeyi deneyeceğiz. Ben ancak taşlarda oyalanırım. Derine korkarım girmeye. Yüzebiliyorum ama korkuyorum gene de. Böyle bir yer. Bir de bu tarafından çekeyim. Doğal bir obruk.
Küçük küçük balıklar dolu burada. Bu ayağını sokuyor, şey yapıyor, ısırıyor. Ama çok var ya buraya, ben girmeye çekinirim ya vücuduma gelirse. Gerçi hızlı hareket edince kaçıyor ama. Baksana bu dolu. Seval boy ver. En derin yerindesin. Ben oraya kadar giderim. Ben şu dibi gözüken yere ancak girerim.
Kayanın oraya kadar gideyim mi?
Hangi kaya? Yok ya, gerek yok. Boş ver. Riske girme. Bana kendini ispat etmek için riske girme. Boş ver.
Maşallah.
Hem şoför hem dansöz.
Sana özel program.
Evet. Solo. Arabamızı böyle çekiyoruz sağa. Güzel gördüğümüz kenarlarda duruyoruz. Seval bütün Umman'ın taşını topladı. Deniz kabukları bir şeyler. Şurada bir koy vardı işte. Orası çok güzeldi. Beğendiğimiz yere çekiyoruz arabayı. Gidiyoruz oraya. Böyle gideceğimiz yere gidene kadar 50 kere duruyoruz.
Burası da Vadi Al-Sahab. Şimdi yeni geldik, bir dolaşalım. Biz geldik ama bugün giremeyeceğiz. Çünkü 5'te kapanıyor. Yürüme yolu da şu karşısı. Şuradan tekneyle, yani şuradan şuraya geçiriyor tekne. 1 riyal galiba. Ama şu an 5'e kadarmış. Biz geç kaldık. 10 var. 5'e 10 var. Yürüyüş yolu da şu karşı taraf. Kanyon şurası. 2-3 saat sürüyor dedi. Yani yarına kaldı bu bizim kanyon yürüyüşü. Şimdilik başka kapılar yaparız ya da bilmiyorum, bakacağız. Burada su sığ ve nilüfer çiçekleri var. Şöyle güzel gözüküyorlar. Çok yok ama arada böyle tek tük var. Çok güzel. Yerdeki halılar da ne güzel. Evet, bugün Sur şehrindeyiz. Oraya geldik. Burası bizim daire. Resmen daire yani. Şurası bir kişi, yani yatak odası diyeyim. Böyle bir tek kişilik yatak. Çift kişilik yatak. Tabii ki çift kişilik benim. Pis yattığım için kârdayım hep bu şekilde. Böyle bir koltuk var burada. Bugün Obruk'ta suya girdiğimiz için eşyalarımız. Fışırdatma şunu kız. <laughs> Onları serdik, kurutuyoruz. <laughs> Burada bir de mutfağımız var. Işığı nerede buranın? Hah. Bu şekilde mutfak. Sadece kettle var, buzdolabı var, kirli çamaşırlarımız asılı. <laughs> Yakalayacağım seni.
Onları niye gösteriyorsun?
O kadar şeffafım ki.
Bu kadar olma.
Bu yatağın keyfini ben çıkartacağım bugün. Hoppa. Ay yastık, yastık. Ay çok rahat. Ve kocaman. Ya 2 metre vardır ha eni bunun. Hiç öyle bakma. Buradaki aynayı o kadar ilginç ki yani <laughs> beni nasıl gösteriyor? <laughs> Zap zayıf ve 1.80, ben 1.55'lik ben aynada. Ay çok güzel bu ayna. Şuraya bak. İncecik gözüküyorum.
Ay nasıl yapmışlar bu aynayı ya? Şaka gibi. Belim var. Aynada belim var. Sur şehrindeyiz. Sur şehrinin herhalde bu giriş kapısı oluyor. Bu da ışıltılı hayatı. <laughs> Ay çöpleri de var bir sürü. Şöyle bir akalım şuralara doğru. Ummanlı kadınların elbiseleri herhalde bunlar da. Çok yıldızlı yıldızlı böyle süslü püslü aşırı. Her yer düğün salonu.
Ay sorma.
<laughs> Ay bak burada da var bak. Ay sırf taş tuş falan. Simler, boncuklar, Allah'ım yarabbim. Şavarmamızı da yiyoruz. İçi tavuk döner. Ne kadar? 0,70 kuruş, yani 1 dinar bile değil. TL'ye çeviremiyorum şu an. Yani 70 lira falan mı oluyor? Daha bile az da olabilir. Tahmini bilmiyorum, attım şu an. Ama lezzetliymiş, güzel. Akşam sevindim büyük yatakta ben yatacağım diye. Bu yatak farklı, bu yatak farklı. Bu o kadar sert, bu yumuşak ve çökük ortası. O yüzden yani hiç de kârda değilmişim. Seval de böyle 1.20'lik mi 1.30'luk mudur nedir <laughs> yatak rahat rahat yattı. Neyse şoförümü rahat ettireyim çünkü araba kullanacak. Zayıf gösteren aynamıza bay bay diyelim. Bizim odadan manzaramız bu. Deniz gözüküyor oradan. Sabah yürüyüş yapanlar vardı. Hala var koşanlar. Entarisi dım dım yerler nerede? Heh, şu. Evet, kavşaktan tam sol. Aha, evet.
500 metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Buranın da şey köprüsü. Boğaziçi Köprüsü. Yok. <laughs> 15 Temmuz. <laughs> Oo, bak.
Ya Allah aşkına.
Çok güzel. Ay şu demirlerden de var ya. Hiçbir şey gözükmüyor.
Bak bu taraf da çok güzel.
Evet ama hiç demirlerden bir şey gözükmüyor. Şurada sessizlik kulesi gibi.
Aa, deniz feneri.
Deniz feneri miydi şu? Yok, cami minaresi.
Şu deniz feneri.
Ha, yok o deniz feneri de şunu gördüm de şu cami minaresi.
Hayır o. Ay çok güzel. Aslında burada biraz zaman geçirebilirdik.
Geçirelim, aha geçiyoruz zaman.
Bu tersane var ya, dünyanın tek bir tane bile çivi çakılmadan geçme olarak yapılan ahşap teknelerinin, gemilerinin yapıldığı yermiş.
Ha. Yapılan gökyüzünün güzelliği. Şaka mı? Evet. Giriş kapılarından.
Vallahi gene beğendiğimiz bir yerde hemen kenara çekip <laughs> Sur şehri. Tabii burası bayağı bir büyük bir ucu burası. Dedik şuradan şöyle bir görüntü alalım. Şurada biraz önce üstünden geçtiğimiz köprüsü. Şu palmiyeler çok güzel duruyor. Fotoğrafta böyle değil ama.
Ha, alçak işte.
O evet. Ha, mangrove herhalde bunlar.
Mangrove. Sen fotoğrafını çek de ben de senden paylaşırım.
Yok, ben video aldım. Fotoğraf mı istiyorsun?
Ha, bir tane fotoğraf çek de en azından.
Tamam. Okey. Baraj yapmışlar buraya. Göremedim, tam çekemedim yani, ben gördüm de <laughs> çekerse size gösteremeyeyim. Tatlı su o zaman bu.
Tepeden tatlısı dursun.
Burası baraj şuradan.
Şuradan dönüşte tam karşısına geçeceğiz.
Ha, evet tam gözüküyor ama barajın kendini çekemedim. Burada birçok yerde çok sık rastladık şu buhurdanlık gibi şeylere. Ülkeyi tütsülüyorlar herhalde bununla. Ne işe yarıyor acaba bilmiyorum. Bilen varsa yazsın. <laughs>
Telefonu tutamıyorum. Çek olmayı ya.